Herkese merhaba. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. <coughs> Bugün P U B G Mobile'de V B T'de bir ve bir falan, iki ve iki falan atacağız. Daha doğrusu iki tur da atabiliriz. Neyse ki ilk bir ilk bir ve birimizden başlayalım. Hadi bakalım. Maçımız bir başlasın. Kaç F P S oynuyorum lan ben? kırk elli F P S.
Welcome to P U B G Mobile.
Şimdi oldu mu bu ya? Şimdi oldu mu bu? Mobilden atıyor ya. Mobil olduğu için de atıyor. Zehir gibi sular içtik. Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi sular içtik. Yer göğsüne yer. Cehennem eline illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bekle, çeviririm ben maçı. Şarjım iki. Mücadele tekrar gir. Tamam tamam tamam. Karşımdaki prof dur büyük ihtimalle. Az ihtimalle bot çıkar. Yani şanslı olduğunda şey prof çıkıyor. Çok şanssızım bak, kesin bot çıkmıştır. Bot. Niye bu kadar şanssızım? Biz Osmanlıyız çöktün. Bekle, tek atar da sıkayım. Yemedi. Çıkart. Duvara vurmuş. Bu arada adam bot değilmiş. Öldük. Nerede nerede? Kesin çatıda bak.
Marked a location.
Biliyorum bu biraz hile gibi oldu ama yaparız ya. Hayır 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 gelme. Hayır canı yok. otuz altı vurdum. Benim mermim bitip ölmeme şansım yüzde sıfır. Ölme şansı. Dostum bu kadar profesyonel olmak zorundayım. Canım sıfır ama. Ne? Canıma bakın. Ay. Tek dokunuş. Lan dur. Dikkat. Ya dostum yemedim mermi. Ben de sana oradan bakarım. Tek dokunuş. Hedef on beş. Benim çatıma gelecek. Yok gelmiyor. Burada kalacağım mı cidden mi?
Marked a location.
Ay.
Havada kesiyoruz havada. Gel gel gel. Gel gel. Bom! Ölmedi mi? What? Sıkma be. Görmüyorum, bir anda bulanık görmeye başladım. Hep ben öyle görüyorum. Hayır hayır hayır. Çıkacağım oradan. Hadi ama dostum. Terörist kalanın ne önemi var? Hayır hayır. Atacağım molotofa tüküreyim. Sol. Yedi. Ama ölmedi. Bu hep P doksan oynuyor. Basıyorum basıyorum. Silah değiştirmesi uzun sürüyor. Lan bu mermiyi çok kötü. Oy efsane. Racon keser gibi kesiyoruz adamı. Gel hadi. Atacağım molotofu. Bir dakika, o hile oldu. Hile yapıyorum lan şu an bildiğin. Orada ne yapabileceğini düşünüyorsun. Hadi ya. Afiyet olsun. Lan o adam ölmüyor. Bombayı çok kötü bir yere atmış. Bak. Adam görmüyor. Ya kör etmiş beni bu.
Bir dakika bir dakika çökerek sıktık. Büyük hata, büyük hata. Çok büyük hatalar yaptım. Ya ben bu adama neden salıyorum? Son kanka. Gel gel. Havada vurayım gel. Hop. Yemedi ne? Bu kadar basit. on beşe sıfır oldu lan. Orada öyle gösterdi bu arada. Harbi harbi. Sıfırı saydı çünkü çoğunu saldım. Hepsini saldım yani. Bu videomuzda bu kadar olsun. Hepinize güle güle. Tı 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 tı. Hadi iyi saatler olsun. İyi günler, iyi bayramlar, iyi kurban bayramlar. Hepinize bay bay dostlarım. Bay bay. Lütfen takipte kalın. Bay bay.